Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizler için beğeneceğinizi umduğumuz bir çocuk hikayesiyle karşınızdayız. Sizlerin de bizim gibi bu hikayeyi çok beğeneceğinizi umuyoruz. Hikayemiz sesli anlatım olduğu için lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Başka bir hikayede buluşmak dileğiyle.
Sekiz yaşındaki Ayşe, odasının penceresinden dışarıyı seyrederken, aklında okulda öğrendiği yeni bilgiler ve çözemediği matematik problemleri dönüp duruyordu. Ders çalışmak için sessiz ve huzurlu bir yere ihtiyacı vardı. Tam o sırada, telefonundan gelen bir mesaj sesiyle irkildi. En yakın arkadaşı Zeynep'ten geliyordu ve mesajda, "Kütüphaneye gidelim mi? Orada daha iyi odaklanırız," yazıyordu. Ayşe'nin yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Zeynep'in fikri tam da aradığı çözümdü. Birlikte ders çalışmak hem daha eğlenceli hem de daha verimli olacaktı. Annesinden izin aldıktan sonra en sevdiği sırt çantasını hazırlamaya başladı. İçine matematik defterini, renkli kalemlerini ve okumayı çok sevdiği bilim kitabını özenle yerleştirdi. Kısa bir süre sonra kapı zili çaldı ve Ayşe koşarak kapıyı açtığında karşısında neşeyle gülümseyen Zeynep'i gördü, o da kendi sırt çantasıyla gelmişti. İki arkadaş, güneşli bir öğleden sonra kütüphaneye doğru neşeyle yürümeye başladılar. Yolda okul maceralarını ve çözemedikleri zorlu problemleri konuşuyorlardı. Şehrin kalabalık caddelerinden geçerken, etraflarındaki binaların ve insanların hareketliliği onları hiç etkilemiyordu. Çünkü akıllarında sadece kütüphanenin sakin ve bilgi dolu dünyası vardı. Nihayet, büyük, taş binanın önüne geldiklerinde, kütüphanenin devasa kapıları ve yüksek pencereleri onları adeta başka bir dünyaya davet ediyordu, İçleri heyecanla dolup taştı. İçeri adım attıklarında, onları anında saran o tanıdık, hafif tozlu ve eski kitap kokusu, zihinlerini bilgiye aç bir şekilde uyardı. Her yer raflarla dolu, sessiz bir büyü vardı. Kütüphanenin ortasında, büyük bir masanın başında oturan, nazik görünümlü bir kadın vardı. Bu, kütüphanenin bilge ve yardımsever çalışanı Bilge Hanım'dı, elinde kalın bir kitap tutuyordu. Ayşe ve Zeynep, Bilge Hanım'a doğru ilerlediler ve ona gülümsediler. Bilge Hanım da başını kaldırıp onlara sıcak bir şekilde karşılık verdi, gözlerinde bilginin ışıltısı parlıyordu. "Ders çalışmak için sessiz bir yer arıyoruz," diye fısıldadı Ayşe, ortamın huzurunu bozmamak için sesini alçaltarak. Bilge Hanım da eliyle arka taraftaki daha sakin bir köşeyi işaret etti.
İşaret edilen köşeye doğru ilerlerken, sayısız kitap rafının arasından geçtiler. Her bir raf, farklı dünyaların, bilgilerin ve hikayelerin kapılarını aralıyordu. Kendilerine uygun iki kişilik küçük bir masa buldular. Masanın üzerinde daha önce bırakılmış birkaç not kağıdı ve unutulmuş bir kalem vardı, sanki burası hep onları bekliyormuş gibiydi. Ayşe hemen matematik defterini açtı ve zorlandığı problemleri çözmeye odaklandı. Zihni, sessizliğin ve kitap kokusunun verdiği ilhamla daha berrak düşünmeye başlamıştı. Zeynep ise yanındaki masada tarih dersi için önemli notlar çıkarıyordu. Eski medeniyetler ve büyük savaşlar hakkında okuduğu bilgiler onu adeta zamanda yolculuğa çıkarıyordu. Bir süre sonra Ayşe bir problemde takıldı ve başını kaldırıp Zeynep'e baktı. "Bu denklemi nasıl çözebilirim, bir türlü anlayamadım," diye mırıldandı. Zeynep, Ayşe'nin defterine doğru eğildi ve ona adım adım nasıl ilerlemesi gerektiğini sabırla anlattı. Arkadaşının yardımıyla Ayşe'nin yüzünde bir aydınlanma belirdi. "Anladım, çok teşekkür ederim Zeynep," dedi Ayşe neşeyle. Birlikte çalışmanın ne kadar faydalı olduğunu bir kez daha anlamışlardı. Çünkü iki zihin bir araya geldiğinde her şey daha kolay oluyordu. Kısa bir mola vermek için ayağa kalktılar ve rafların arasında dolaşmaya başladılar. Ayşe, uzay bilimiyle ilgili yeni bir kitap buldu. Kapağında parlayan yıldızlar ve gezegenler vardı. Zeynep ise mitoloji bölümünde antik Yunan tanrıları ve kahramanları hakkında ilginç bir kitap keşfetti. Sayfalarındaki çizimler ve hikayeler onu büyülemişti. Yeni buldukları kitaplarla masalarına geri döndüler ve birbirlerine okudukları ilginç bilgileri anlatmaya başladılar. Ders çalışmanın yanı sıra yeni şeyler keşfetmek de çok keyifliydi. Saatler nasıl geçtiğini anlamadan güneş batmaya başlamış, kütüphanenin pencerelerinden içeri giren ışık turuncuya dönmüştü. Ödevlerini bitirmiş ve yeni bilgilerle dolmuşlardı. Bilge Hanım'a teşekkür edip kütüphaneden ayrılırken, içlerinde hem yorgunluğun hem de başarmanın verdiği tatlı bir huzur vardı. Burası sadece bir kütüphane değil, aynı zamanda bir bilgi hazinesiydi. Eve doğru yürürken Ayşe ve Zeynep, kütüphanede geçirdikleri verimli günü ve öğrendikleri her şeyi konuşuyorlardı. Bir sonraki ziyaretlerini şimdiden planlamaya başlamışlardı bile, çünkü bilgiye olan açlıkları hiç bitmeyecekti.
Sevgili çocuklar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.